Merhaba arkadaşlar, Bayramören'deyiz. Ee, devam ediyoruz çekimlerimize. Burada Arif Ateş kardeşimizin yanına geldik. Arılığını ziyaret ettik.
Hoş geldiniz.
Kendisi.
Parçalamıştı.
Evet.
Ben de bölme yaptım ona.
Ben sana yardım edeyim.
Bu da bu senenin bölmesi mi oluyor aslında?
Tabii bunlar da bölme.
Evet abi.
Maşallah. İki kat var burada.
İkinci kuşağını
Bu ruşet kovandaydı. Şu kovanlardaydı.
Bu sene
Ruşet'ten yani altı çıtalık
Bahar.
kıştan öyle çıktı yani.
Tabii tabii tabii.
ruşetlerden aldığımız arılar.
Tabii bahar
Birkaç tane çıkartalım. Hepsini çekme imkanımız yok zaten.
şöyle ortada
Ee, ortadan bir gidelim, en ortadan.
şu müsait gibi.
Ay maşallah maşallah, bu ne ya?
Ya bitirmiş. Zaten buradan iki tarafını da gösterdim mi?
Hiç deminki gibi açmaya gerek yok yani.
Ee, her yeri dolu zaten.
yirmi çıta bal var ya.
Maşallah.
İkişerden kırk kilo abi ya.
Kafadan dolu gerçekten de hepsini.
Bunlar ruşet kovandaydı. Üç çıta, iki çıta. Kışı öyle çıktı.
Yani arının ilerlemesi, gelişimi mükemmel işte.
Tabii.
Bunu ortaya koyuyorum. Bundan daha iyi varsa tabii biz de ona döneriz yani ama
Diğerlerine doğru bir devam edelim şöyle hemen hızlıca.
Olur. Şunu hemen hızlıca ben şey yapayım.
şey yapalım.
Yandaki
Şuna da bakabiliriz.
tamam.
Fark etmez.
Şuna da bakabiliriz.
Ona da bakalım şöyle. Ay maşallah maşallah.
Kısaca. Yani buralar dolmuş yani. Bu e, üç tane <laughs> kat var üzerinde.
Yapmıyor zaten kovanı. Ay ya Rabbim ya.
Büyük kat dediğimiz katlardan.
Bir tane şöyle çekeyim ben size. Rastgele çekilebilecek.
Yok yok, o çok şey değil, önemli değil.
Yapış.
Zaten buraya kadar çıkmış.
Zaten üstleri yapıştırmış. Oy maşallah.
Doldurmuş yani onlar ya. Nasıl olur bu en üstü böyleyse.
<laughs> Şurası da böyle.
Yani.
Buralarda dolu.
Şuradan yavru çıkmış ve kapatıyor.
Çıkmış ve evet zaten
Aynen.
Yok abi, önemli
Yani
belli şu bölgesi.
değil bu, böyle olsun yani, önemli değil.
valla aynen aynen. Benim aradığım bal da o zaten.
Hiç sıkı değil bu zaten. Her tarafı ya hepsi dolu ya.
Şuralar dolu.
Aynen.
Maşallah. Arif Bey, çok başarılarının devamını dilerim.
Daha alt katları da kim bilir nasıldır yani. <laughs>
E,
Evet.
Bunun da aynısı.
herhalde evet evet.
Biz uzadı diye şöyle kısaca. Bunlar da bölmeleri yani. Hani biraz önceki iki bin yirmi dörtte aldım demiş oldu.
Aynen aynen. Bu kovanı ayı parçalamıştı. Şuradan topladığım arılara bir
Şunu.
Şuna bak.
Bir arı yaptın değil mi?
oradan günlük yumurta verdim.
Bu üçüncü havalandırma katı. Bunda hiç çekme şey Arif. Bak çekme. Buradan hepsi dolu zaten abi. Hepsi dolu.
Evet evet.
İki kat burada da dolu bir şey var ya.
Balı var onun da.
Allah'ım ya Rabbim.
Hemen hızlıca şuraya geçelim.
Öyle mi? Bir daha geçelim bakalım.
Neyse yani onun bölmeleri hepsi bunlar.
Bir arıdan iki arıdan sağlanan fayda.
Hani mutlu arıcılık diyoruz ya. Gerçekten de e, mutlu olacağımız
Ben normalde büyük katı buraya vermem. Ama e, şimdi hem ondan hem de arı tahmin edemedim bu kadar ilerleyeceğini.
eh, vakit yoktu. Hayır, bu kadar gidecek.
Şu küçüklerin yeterli olabileceğini düşündüm. Baktım ki e, olacak gibi değil, büyük vermek zorunda kalmışım.
<laughs> Bu olacak gibi değil.
Yani bir arıdan sağlanan maksimum
Bak
Yani burada
fayda.
şuraya e, şey yapmış, hiç ellememişim.
<laughs> bir çıta alınmış oradan.
Çatır çutur açtığımız halde.
Şuradan hemen bir çıta çekeyim ben size.
Çek Arif Bey, hiç fark etmez.
Hani
Ya bunu boş kabul ediyorum ben zaten. Şu ikisi yeter bize.
Bu olmaz diye sonradan verdiğimiz...
abi bu...
<laughs>
Ya abi bu ne ya böyle maşallah tabarakallah. Allah Allah dörder.
Ya gece gündüz geldin bunlara şerbet mi verdin ya Arif Bey yani?
Yok abi ben bu sene yok.
Biz de şimdi böyle... <laughs> Ben inanamıyorum ya.
Bu yıl ben
Şimdi bir sürü şey... <laughs> Değil mi yani? İşin esprisi bir kenara.
bu yıl arılarla ilgilenemedim.
Hemen.
Ee,
Öyle olsa diğer arılarım dediğin arılarda da mesela aynı şekilde bir bal görmemiz gerekirdi.
aynen aynen aynen.
Ama aynı yerde, aynı koşullarda, hatta evet iki bin yirmi dörtteki arı dediğimiz,
Yazmışım. Yazmışım. Bak bu da yazmışım. O da aynı. Şuraya demişim.
ay maşallah.
Bölme yerli iki bin yirmi dört.
<laughs> Değil mi?
Oğul vermiş.
Yani bunlar da e, maalesef emekler zayi oluyor.
Evet.
Bazısında emeklerin tam karşılığını.
Rahat rahat çalışabiliyorsun. Yani bu kadar yirmi tane arı yapıyorsun. Ya bu arada yirmi arıdan onar kilo olsa iki yüz kilo eder zaten. Ya şey e, ya bu ne bir hesap ya?
<laughs> Maşallah. Yani evet bak hepsi de paket. Hani sanki seçiyoruz gibi oluyor.
Ha bunlar benim bölmelerim.
<laughs> Şey olmasın.
Kesinlikle. Yok yok bu zaten bunları bozsan saysan bile şunlar bile yeter. Yani yirmi, kırk, e, otuz da burada olsa yetmiş kilo bu ha.
Maşallah, barakallah ya.
Maşallah. Ben bütün arıcı arkadaşlarıma canı gönülden bu şekilde temenni ederim.
Şuraya bakalım hemen.
Bunu olmazsa olmaz diye bir şey yok işte. Burada bir ispatı var yani burada.
Burası da, bu da başka bir şey. <laughs> Yani bu da büyük katlardan oluşmuş bir,
O bahsettiğim yirmi bölmenin bunlar işte.
yani buraya benim boyum yetmiyor artık, şöyle tutayım.
Yani boyumuz erişmiyor artık ya.
Size bir tane şuradan bir çıta göstereyim.
<laughs>
Bu belki de büyük ihtimal karakovan olabilir. İşaret var çünkü.
Allah.
Al ben körüğü zor yetiştiriyorum zaten. Boyum da yetişmiyor. Merdiven lazım bize.
<laughs> Yani dolmuş yani körüklemiş bu bir de.
Hay maşallah, hay maşallah. Ya bu büyük, büyük üçüncü kat bu. Büyük üçüncü kat ya.
Üç katlı.
Büyük üçüncü kat. Tamam yeter. Buraya da bu kadar.
Zaten
Hemen. Yani fazla da artık ister inananlar artık inansın, inanmayan da kendi bilir. Ne diyelim.
Ta, tabii.
Yani bir aradan on yedi tane yapıp bu şekilde
daha orada da var.
Burada var.
Orada.
İsterseniz bir ileride var. Bir ona bakalım.
E, bir de ondan sonlandıralım artık hani şey yapmadan.
tamam bakalım.
Yani o
Buradaki buradaki katları var.
Maşallah ya.
Onların bölmesi mi hepsi?
Evet.
Yani o bir tane bir arıyla gelen mutluluk diyoruz ya bazen. Evet, yani emeğinin boşa gitmediğini görmek zaten o işte esas insana mutluluk veriyor.
Burada çok yüksek, oradan şuraya biz geldiğimizde bir şuradan ben haber vereyim.
<laughs> Bir, bir alttan verelim.
Şunu bir haber vereyim. Yani boyumuz tabii erişmiyor.
Yani buraya böyle hikayeden bir kat konulmamış.
şu onu ben, ben şöyle görmeden biraz havalandırma katı gibi koymuşum ama gene de bir şeyler var
Olsun.
Ama bunu
burada.
Abi bu ne ne? bir, iki, üç, dördüncü o.
doldurmuş abi zaten.
Tabii ki öyle olacak.
Dört ilave. Hani beşincisi.
Boş değil bunlar da boş değil yani.
<laughs> Yani şurada şöyle ben baktığım zaman şurası zaten dolu.
Bunlar boş değil. Dolu işte. Bu böyle, bu böyle.
Buradan kenardan çok müsait.
Hay maşallah, hay maşallah ya. Emin ol ben bu şekilde böyle işlerin yüzlerin gülmesi bizim için çok değerli. Arkadaşlar bir arıyla gelen mutluluk bu ya.
Eğer Çankırı'dayım ben, aynı e, yani bu mevsimde alamadım veyahut da benim arılar hep oğula gitti diyorsa mutlaka arılarını bir sorgulasın yani.
Ya bu ne ya? Ya şunun güzelliğine bak işte arkadaşlar.
Altını yapıştırmış orayı öyle.
Yani Allah Allah.
Abi burası da hep dolu yani hiç.
Hep aynı ya. Bir fabrikadan çıkmış gibi maşallah.
Mesela şöyle bir tane de aradan çekeyim.
Hatta ben şöyle önünde duruyorum.
Evet.
Bir tane daha çekelim de çok da zaten bir şeyin ispatına gerek yok. Her şey ortada. Yapıştırmış da.
Yalnız çıtanın altı kırıldı galiba.
Yapışmış, kırıldı bile yani orası oradan çekti.
Oo, orada artık alacaksın. İstersen al geç. Ya da öyle koy sonra al.
Dursun şimdi. Evet.
İste, şunlara da bak gireceğim mi?
Dursun ya, orayı taktı zaten.
Siz bilirsiniz.
Yok bizim için hiç fark etmez.
Bence gerek yok.
Hiç yok yani.
Zaten belli yani.
Burada otuz, yirmi daha elli, yetmiş.
Şu aşağısının da
İşte yet, oradakilerde sayarsan yetmiş seksen.
şöyle gösterelim. Dolu yani.
Ya onların olsa abi böyle yedi yüz kilo bal eder. Etmen Allah aşkına ya.
<laughs>
Hakikaten öyle ya. Yok böyle bir şey abi.
Abi bak buradakiler de öyle boş değil yani.
Ya boş değil oradakilerde.
Yani
Sen on, on, on arı değil on yedi tane yapmışsın ya.
Şurası yani bak şura doldurmuş yani. Bu üstüne havalandırma diye koydu.
aynen aynen.
Bu tarafı dolu, bu tarafı dolu.
Bunlar havalandırma.
Yani birçok arıcı belki bunları ana bal olarak alıyor yani maalesef.
Aynen aynen aynen.
Maalesef.
Yani şunları ana bal olarak alıyor. Şurası zaten öyle.
Getir onu şuraya
Şunu oradan aldık
Ha,
koy, şuranın
herhalde.
oradan almıştık.
bu. Yani emin ol hepsi dolu bunların ya. En üstünü böyle yaparsa, üç dördüncüyü öyle yaparsa, bu böyleyse bunlar.
Ya bir de şimdi şöyle güzellik var.
Lan.
Ee, Arif Bey burada çocukluğumdan beri ben arıcıyım. Babamla hatta arıcıydık. En sonunda senin arın benim arım diye ikiye bile böldük. Ee, hani o kadar kendime güvenerek arıcılık yapmaya başladım. Tek başıma bütün arıcılığı idare edeceğimi görünce babam benim arılarımı bana verdi dedi. <laughs> Şimdi öyle bir arıcılıktan gelme.
Evet.
E, bu farkı e, iki bin yirmi dörtte yaşadığını söyledin e, Arif abim. Yani ne tavsiye ediyorsun son cümle olarak?
Görsün onlar girerler.
Yani bu kadar bir arıcılık tecrübesi ya- yaşayan bir arkadaş olarak diğer arıcı
Son cümle olarak yani biz profesyonel değiliz ama e, bunu bir yerde hobi gibi,
Profesyonellik bu zaten abi aslında. Bir aradan on yedi arı üretip yani bir tona yakın bal almak yani. Yani bu bunu bunu yapacak arkadaş.
evet, bizim e, diğer arılarımızla e, son olarak söyleyeceğim, e, çok mücadele etmişiz.
Ha, orada kendini küçümsemesen.
Çok
emeklerimiz.
Çok seneler boşa geçmiş.
mücadele etmişiz. Yani böyle bize bal akım dönemi bazen kötü gidebiliyor. Her sene bir olmuyor.
O her yerde olur.
Şimdi biz o seneleri beş yılda gelen, üç yılda gelen seneleri hep kaçırmışız.
Evet.
Kaçırmışız.
Zaten böyle bir yılda gelen bir senede senin iki yılını telafi eder abi.
Aynen. Aynen. Arı kaliteli, mevsimi Randıman aldık.
Balı alıyor.
Şimdi biz bizi geldi diye mi böyle bu şekilde araya giriyorsun?
Yok hayır, ben ben bu sıcakta, burada ağaçlar yüksek.
Bir körük maskeyle falan. Sen her zaman böyle mi çalışabiliyorsun?
Benim oğul çok çıkardı yerli arılarımızda. Bu ağaçların tepelerinde ben bu sıcakta uğraşırdım. Maske giymemem imkan yok benim. Ve şu anda ben giyemem maske bu sıcakta.
Zaten oğul vermedi.
<laughs>
Oğul veren versin, vermeyen kalanı sana yetiyor değil mi zaten?
Yani yani. Ben zaten bu yıl arıların başına doğru düz gelemedim.
Ona rağmen arı kendi kendine
Ya ona rağmen yani bir fark etmişsinizdir, çıtalarım falan yerli yerinde değil, düzgün değil.
işte bazısı aşağı düşmüş.
E, onu da alelacele. Yani e, çok hızlı, vakitsiz, vakitli vakitsiz bakmama rağmen.
Hızlıcana bir arıya iş verip dönüyor. Maşallah.
Yani böyle oldu. O da arının kalitesi.
Esas zaten iş
Ne önerirsin bütün arıcı arkadaşlara?
Benim önerim, önerim e, arılıklarında denesinler.
araştırmacı olsunlar ya.
Denesinler. Ya ben de çok kapalıydım mesela.
Yani bir farkı
Ben de diyorum ki yani bölgeme uyan arı olsun, bölgeme uyan arı olsun, hastalıklara dirençli olsun.
Olamaz böyle bir şey deniliyordu yani.
E, ama araştırdım. Bir tane dedim deneyim.
Bölgeye uyumu bu.
Benim bir kaybedecek bir şeyim yoktu.
Hastalığa direnci bu. Hiç arıyla bakamadığı halde yani.
Evet. Kaybedecek bir şeyim yoktu. Bir tane aldım, denedim.
ve ondan da ürettin, memnun kaldım.
Memnun kaldım.
Evet.
Herkese de tavsiye ederim.
Bundan da yani şu anda e, senin kurduğun bir cümle, yani burayı biz e, burada gösterelim çünkü emeğe zayi olan birçok arkadaş var.
Evet, var.
Yani onlara bir fayda olurum düşüncesiyle e, senin bu hareketin oldu.
İnşallah. Herkes sebeplensin.
Oradan çok teşekkür ederiz.
Herkes sebeplensin. Çünkü arıcılar çok emek veriyor. Zor bir şey. Arıcılık kolay değil. Dışarıdan göründüğü gibi değil.
O zaman e,
Emek çok fazla.
aynen.
Mesai çok fazla.
Karşılığının alınması lazım.
Yani tabii ki alsın, herkes alsın. Bununla uğraşan herkes emeğinin karşılığını alsın.
Zaten senin buradaki bunu göstermen o arıcılara da böyle bir arı var.
Tabii tabii. Tabii tabii. Benim...
Arkadaşlar emekler boşa gitmesin.
İlham olsun.
Aynen.
Bütün arıcı arkadaşlar bu duyguyu yaşasın e, e, tem, e,
Tabii.
Hemen.
temennisidir zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Peki.
Arılığını açmam bu şekilde.
Bu şekilde
Tabii.
Biz o zaman bütün arıcı arkadaşlara bu şekilde arıcılıklar temenni ederiz hep beraber.
emeklerin boşa gitmedi. Hep beraber el sağ- <laughs> Tamam.